Tarım sektöründe faaliyet gösteren üretici ile çiftçiyi bir araya getiren Manisa Tarım ve Hayvancılık Fuarı ziyaretçilere kapılarını açtı. S N S Fuarcılık'la Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nün işbirliğinde organize edilen ve bu yıl altıncısı düzenlenen fuarda tarım ve hayvancılık sektörüyle ilgili yüz iki firma ürünlerini sergiledi. Manisa Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilen törene Vali Halil İbrahim Daşöz, Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Hasan Çebi, Ziraat Odası Başkanı Nuri Sorman, daire müdürleriyle çok sayıda üretici katıldı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Manisa İl Müdürü Hasan Çebi, Manisa'nın ülke ekonomisine yaptığı katkıya değinerek ilin bir tarım ve sanayi şehri olduğunu söyledi. Hasan Çebi, fuarın tarım sektörünün teknolojiye duyduğu talep açısından önemli olduğunu anlattı.
İlimiz kuru üzümde, sofralık üzümde ve tütün üretiminde birinci sıradadır. Bunun yanında kiraz üretiminde ikinci sırada, zeytin, yumurta ve tavuk eti üretiminde ise ilimiz üçüncü sırada bulunmaktadır. Tarım ve sanayi şehri olan ilimizde Manisa Tarım ve Hayvancılık Fuarı düzenlememiz, tarımımızın gelişmesine ivme kazandırması ve tarım sektörünün teknolojiye duyduğu talep açısından da çok önemlidir. İlimizde gerçekleştirilen tarım fuarı sadece ilimiz için değil, bölgemiz için de önemli bir rol üstlenmiş bulunmaktadır. Bu tür organizasyonlarla üreticilerimizin pazar ve teknolojiye, teknolojiyle buluşması, ürünlerinin değerlendirilmesi, işlenmiş ürünlerin pazarlanması için daha fazla fırsatlar yakalanması, sağlanması amaçlanmaktadır.
Manisa Valisi Halil İbrahim Daşöz ise Manisa'nın tarımda yarattığı katma değerle sadece bölgenin değil, ülkenin ihtiyacını karşıladığını anlattı.
Çok iyi biliyoruz ki Manisa'mız çok önemli bir tarım ili. Aslında ülkemizin genelinde de tarımın ne kadar önemli olduğunu, tarihi geçmişimizde ne kadar değerli bir yere sahip olduğunu biliyoruz. Tarım sadece bizleri besleyen bir sektör değil. Tarım aynı zamanda sanayi sektörüne, hizmet sektörüne de en önemli girdiyi sağlayan bir sektör. Dolayısıyla bizim ülkemiz için tarım sektörü vazgeçilemez, aynı zamanda da sosyal güvenlik anlamına gelen bir sektör. Manisa'mız ülkemiz tarımında biraz önce değerli arkadaşlarımız, özellikle Tarım İl Müdürümüz yerini Derecesini rakamlarla ortaya koydular. Gerçekten bundan gurur duymalıyız. Biz tarımda yarattığımız katma değerle sadece Manisa halkının ihtiyacını değil, ülkemizin de önemli ihtiyacını karşılıyoruz.
Konuşmaların ardından Manisa Valisi İbrahim Daşöz, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Hasan Çebi, Ziraat Odası Başkanı Nuri Sorman açılış kurdelesini birlikte kestiler.